Turn off the lights, I wanna lose control. The weekend's here, don't wanna be alone. The party's on, blow up the stereo. Turn off the lights, I wanna lose control. It's been a while and I feel like I'm going
Arkadaşım sana teşekkür ederim çünkü bana hayalimdeki düğünü yaşattın.
Yazın yapacağız diye konuşmuştuk ya hayatım.
E, tamam ama yine de her şey çok güzel değil mi?
Güzel, güzel.
Ay Aslı. Biraz ortamı ısıtalım mı, şarkımızı çaldıralım?
Evet. <laughs> Aşkım hadi sen de gel.
Ben iyiyim.
Emin misin?
Geliriz.
Damat bey, buyurun. Gelinin şerefine bir kadeh bir şeyler içelim.
Sağ ol. Ben bir soda alayım.
<laughs> Reşit değil galiba enişte. Rahat ol ya. Mekanı kapattık Mehmet.
İyiyim. Çocuklar iyiyim ben.
Peki.
Peki.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası kirası.
Aşkım gelsene.
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aa, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman.